Kolay gelsin.
Ee, annem ben
Yeni taşındık, daha yerleşiyoruz.
Hayırlı olsun.
Tamam. Muvaffakat almamız lazım.
Evet.
Yeni yapış
Bununla ilgili başvurunuz oldu mu?
Ee, şeyde ticaret odası, vergi falan hepsini yap.
Yerinizde yaptığımız denetim sonucunda e, eksik olduğunu tespit edilen hususlarla ilgili gerekli özeni gösterin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba. İşletme sahibi? Şu Fotoğraf çekimlere bakabilir miyiz?
Hocam tıkanma kalmamız.
Açma çalışma ruhsatınız olduğu için size teşekkür ederiz. Genel anlamda e, yaptığımız denetimde iş yerinizin hijyen konusunda herhangi olumsuz bir duruma rastlanmadı. Genel anlamda...
Tabii tabii. Geçen geldi, başkan geldi galiba.
Evet.
İki gün önce.
Biz de rutin denetimlerimizi sürdürüyoruz sahada.
Tamam.
Bu anlamda ruhsat ve hijyen. Burada ne gibi bir işlem gerçekleştiriyor?
Lazer, lazer epilasyon.
Lazer epilasyon işlemi yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu cihazımız. Başka kullandığınız alet dışında, e, işiniz dışında alakalı olmayan herhangi bir şey bulundurmuyorsunuz.
Malzeme bırakmıyoruz. Tek kullanımlık. Evet, estağfurullah. Tabii tabii tabii. Tabii.
Yerinize yaptığımız denetimde iş yeri açma çalışma ruhsatınız olduğu için size teşekkür ederiz. E, yaptığımız denetimler sonucunda iş yeri... Burada ne gibi bir çalışma yapıyorsunuz?
Şu an için herhangi bir şey olmadı. Onlar havlular zaten.
Bir yan tarafa. İş yeri sorumlusu siz misiniz?
Evet, benim.
İsminizi söyleyin.
Devran Korkmaz.
Devran Hanım. İş yerinizdeki
Ben çıkayım şöyle.
bununla ilgili öncelikle
Önce e, ruhsatınızı görebilir miyim istersen? Hemen
İsmail Görgül adına değil mi?
Evet.
Peçete tek kullanımlık çöplerimizi şunları alıyoruz.
Tamam, onlarla bakalım. O açılmıyor. Kullanmıyorum. Ah. Sadece hemen bir epilasyon yapayım.
Haliliye Belediyesi ikinci Bölge Zabıta Amirliği olarak Bahçelievler bölgesinde yaklaşık on dokuz adet iş yerine yaptığımız denetimlerde güzellik merkezleriyle ilgili iş yeri çalışanlarına ve işletme sahiplerine e, maske, mesafe Eldiven, tek kullanımlık havlu, e, kapı girişlerinde galoş bulundurmaları, e, ruhsat ve e, diğer gerekli olan evraklarının bulundurulması, gerekli yerlere asılması hususunda gerekli uyarılarımız yapılmıştır. Bu anlamda sahadaki denetlerimiz devam edecektir.
Haliliye Belediyesi'nin bize e, denetimlerinden dolayı çok teşekkürlerini sunuyoruz. Denetimlerimizin sık bir şekilde, daha düzgün ve kontrollü bir şekilde yapılmasını, daha çok özen gösterilmesini istiyoruz. Haliliye Belediyesi Mehmet Can Polat'a çok teşekkürlerimizi arz ederiz.
Haliliye Belediyesi'ne e, yaptığı sık denetimlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. E, bu konuda bizi daha fazla geliştirmeye yönelik, eksiklerimiz varsa gidermeye yönelik güzel çalışmaları bulunuyor. Bu bizim hoşumuza e, gidiyor. Aynı zamanda Mehmet Can Polat e, başkanımıza da çok teşekkürlerimi iletiyorum.